Çorum'da Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'na giren bir hırsız, partide sekreter olarak görev yapan Rabia Duman'ın çantasından cüzdanını çaldı. Olay anı güvenlik kamerasına yansıdı.
Tamam, gelip alacağım. Ha, yıkama falan yaptın değil mi? Tamam, şey falan iyi oldu mu? Ön tarafını falan kontrol ettin mi sen? Yok, fal, falları falan ayarladım mı şey Muhammed Gül?
Gazi Caddesi'nde bulunan parti binasında meydana gelen hırsızlık olayında kimliği belirsiz hırsız masanın üstünde bulunan çantadan bin yedi yüz lira para, kredi kartı ve kimliği alarak ortadan kayboldu. Cüzdanının çalındığını fark eden Duman karakola giderek şikayetçi oldu.
Falları düzelttirdiler. Benim falları düzeltmek üzere.